Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün korkunç asansör oyununun ikincisini çekiyoruz. Bakalım bahsedildiği kadar korkunç mu ya da değil mi? E, sanırım şuradan geriliyordu. E, yaklaşınca birazcık daha gerildim ama neyse, siz en iyisi bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? E, belki o zaman birazcık korkum azalabilir. Vallahi da girdim. Oo, direkt geldik bile bir yere. E, burası ne güzelmiş ya. Sanki çizgi filmin içine düşmüş gibiyim. Buradan bir şey yok. Oğlum, oğlum. Anam. Anam vallahi orada canavar. E, oğlum niye o kadar gürültü çıkartarak geliyorsun? E, yani o kadar da korkunç değil ama e, çıkardığı sesler çok korkunçtu. Vallahi çok korktum ya, altıma yapıyordum az kalsın. Oğlum canavarı asansöre kadar getirdiler. Manyak mısınız diye buraya getiriyorsun? Allah düştü peşime. E, düştü peşime. E, geliyor. Yo yo beni hiç kovalamıyor. Beni kovalamıyor. Şu filmin içine de giremiyoruz. Hala orada ya. Şunu asansörden çıkar da düğmeye basıp gidelim. Oh be, sonunda. Yakalanmadan ilk hayatta kalmamızı başardık arkadaşlar. Hem de elli tane coin kazandık. Bence şimdi de şuraya gidelim. En yukarıya doğru bir çıkalım bakalım orada neler varmış. Oh be, geldik sonunda. Yoruldum vallahi oturdum yere. Oo, çocuk tünelden geçti. Hadi biz de gidelim. Nereye gidiyor ki acaba bu tünel? Şurada yeşil ve kırmızı ışık var. Gidelim. Burada bir tane daha tü- Aa, nereye geldik? Ya tavşancığa bakın. Ne yapıyorsun sen burada? Yeşil yeşil de gözleri vallahi çok tatlı. Oğlum. Oğlum. Ne oldu az önce? O tavşan aslında kaçmamız gereken bir canavarmış ya. Ama ben nereden bileyim ki? Tatlış tatlış duruyordu yani. Hiç canavara benzemiyordu ki. Neyse şu asansöre girelim bakalım. Umarım tekrar aynı yerden başlarım. Hah, geldim işte. E, kankalar o tünel var ya, oraya girmeyin tamam mı? Sakın girmeyin. E, buralarda zaten karman çorman. O tavşan her an gelip sizi de öldürebilir. E, gerçi ben geri geldim ama olsun yani, ölmeyin yine de. E, baksanıza buraya maketini falan koymuş, değişik böyle bir şeyler falan var. E, bir sürü de oda var ya. Burada nasıl kaybol? Oo, o tavşanın kafası mı bu? Yo, ördeğe benziyor. E, şuradan da bir ses geldi ama bir bakayım. E, tamam, kimse yok burada. Bir de ş- Ulu, ha, buradaymış. E, tavşan geliyor, kaç. Oh be, bitti bölüm. Oğlum vallahi çok korkunçtu. E, şimdi ne oluyor? Elektrikler mi kesilecek yoksa? Allah Allah, hiçbir şey anlamadım ki. Aa, geldik bir yere. Oğlum acıklı müzik verdiler. E, kötü son yazıyor. Ama ben birazcık duygulandım şu anda. Niye böyle oldu ya? Ben çok duygulandım.
Evet, şimdi de şu kata gitmek istiyorum. Açılır mısınız? Hemen basayım. Bastım. Umarım güzel bir şeyler çıkar ya. Ee, birazcık yavaş gidiyor bu asansör. Eski galiba ama bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
A few moments later.
Oh be, sonunda geldik. Ee, ama galiba yanlış geldik. Başladığımız noktaya döndük arkadaşlar. Neyse, galiba bir şeyler bulacağız. Hemen aramaya başlayalım. Buradan sahneye çıkılıyor. Bir tane altın var. Sanırım böyle böyle altın toplamamız gerekiyor. O zaman gördüğüm bütün altınları alayım şöyle. Hepsi de artı iki veriyor. Oh, çok güzel oldu. Ee, ama biz buraya niye geldik ben hala anlamadım ya. Bir anda böyle bir canavar çıkacak diye çok korkuyorum. Oğlum bu nereden çıktı?
Run.
Oha, bakın burada ne buldum. Kaçış tüneli. Bir canavarın kılığına girerek diğer canavardan kaçabiliriz bence. Oğlum çok mantıklı ya. Ee, ben ondan sonra oyunuma böyle devam edeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun.
Two hours later.
Bakalım yeni durağımız neresi olacak? Çok heyecanlandım. İlk defa böyle bir kostümle oynuyorum arkadaşlar. Ee, şurada birisi yatıyor. Bayağı da sinirli ya. Birazcık da yaşlı görünüyor. Ama galiba biraz sonra ortalığı birbirine katacak. Allah, iyi, kafamı çarptım ya. İyi de bu taç her yere çarpıyor. Baksanıza. E, benim boyutum birazcık büyük oldu galiba. E, burası sadece resimmiş. Şurada da altınlar var. Onları da alayım şöyle. Bunları bile alamıyorum ya. E, kafamda çar... Allah. E, canavar mıydı o? O canavar mıydı yoksa? E, yok ya, yanlış gördüm herhalde. Neyse ya, şuradan çıkalım bir önce. Her yere çarptım. Vallahi kafam kalmadı ya. Böyle kopacak artık. Aa, canavar aşağıda. Canlanmış baksanıza. Hamal falan hep birbirine katmışlar ya. Sopayla kovalıyor herkesi. Neyse biz bekleyelim.
Two thousand years later.
Bakalım şimdi nereye geldik? E, o, oha. Huggy Wuggy oyununa mı geldik yoksa? Kesin şu ortadaki Huggy Wuggy canlanacak ya. Hemen bir yere gidip saklanmam lazım. E, ya da bir yerlere mi girmemiz gerekiyor anlamadım ki. E, şurada... Allah! Oğlum e, sesi duydunuz mu? E, nereye gitti vallahi göremedim bile. E, şuraya çıksam. Ah tamam, herkes burada. E, güvendeyiz galiba. Vallahi geliyor. Koşa koşa geliyor. Bir de elini kolunu açmış sağ sola sallıyor, manyak ya. Bu borunun sonu bir yere çıkar mı ki? Hemen bir gidip bakalım. Sanki kapıya benziyor ama gidilmiyor arkadaşlar. Neyse ya, şuradan şuraya. Allah, atlayamadım. E, geliyor. Huggy Wuggy geliyor. E, gördü mü? E, görmedi. Tamam, görmedi arkadaşlar, sıkıntı yok. Allah, e, gö- gördü galiba. E, galiba gördü. Allah peşime düşmesin ne olur. Heh, tamam şuraya. Aa, şuraya gireyim hatta. Kanka iyi bulmuşsun ha burayı. Vallahi çok güzel saklanacak bir yer burası.
Oh be, bitti sonunda. İki saat falan bekledik galiba, orada konuşmasız hiçbir şey kalmadı. Herkesin dedikodusunu yaptık. E, senin şu maymuncuktan da konuştuk ha, haberin olsun. Ama alınmaz bence ya. E, zaten hareket falan da etmiyor. Ölmüş olabilir ha, çıkınca baktır buradan. Vallahi bu video çok yorucu geçti ya. Sürekli canavarlardan kaçmaya çalıştık. Bakalım şimdi ne yapacağız? Şuradan bir çıkalım. Ee, burası birazcık tanıdık geldi ama tam da çıkartamadım. Gidelim bakalım. Herkesin gittiği yerden gidiyorum arkadaşlar. Şu öndeki çocuk var ya, onu takip ediyorum. Bu arada bir tane de ayı maskem var. Sanırım karşımıza bir şey çıkarsa onu korkutmak için takabiliriz. Vallahi çok mantıklı o, ben düşünememiştim oyuna girmeden önce. E tamam, şuradan gidelim bakalım. Daha ne kadar yolumuz var ki? Umarım yanlışlıkla bir labirentin içine falan girmemişizdir.
Takip et.
Mecbur ediyorum zaten. Baksanıza hiç kapı mapı veya başka bir çıkış falan yok. Burası böyle dümdüz gidiyor. Yani labirent olsa seçeneğimiz olabilir belki. Arkamızda hiç canavar falan da yok. Neyden kaçıp koşuyoruz böyle, onu da anlamadım zaten. Bence asansör bozuldu arkadaşlar. Asansör oyununu da bozduk en sonunda. E, yanlışlıkla getirdiği yere bakıyor. Oğlum biz hala koşuyoruz. Niye bitmiyor bu oyun? Vallahi çıldıracağım ya. Ayaklarıma kara sular indi gerçekten de. Oh be, sonunda bitti. Niye koştuk diye bu kadar yürüdük, hiçbir şey anlamadım gerçekten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.